Günaydın. Ee, saat on üç çeyrek geçiyor. Ee, ben uyanalı epey oldu. Ee, ama biraz çadırın içinde uzandım, dinlendim. Ee, biraz da çıktım, manzara falan izledim, etrafı dolaştım. Ee, şimdi yumurta haşlayacağım. Öyle bir kahvaltı yapacağım. Sonra da yavaş yavaş yine çarşıya ineceğim. Güner'le buluşacağız bugün yine. Ee, öyle şu anda bakalım kahvaltıya başlayayım ben. Biz şimdi Ayvalık merkezde Güner'le buluştuk. Güner bugün Ayvalık'ın e, o dar güzel sokaklarını gezdirecek bana, ara sokaklarını. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi e, Çamlı Kahve, tam adını anmıyorum, yani tam olarak bilmiyorum ama Çamlı Kahve olması lazım. Macaron'da böyle nostalji kafesi diye geçiyor. Buralar normalde perşembe günleri Ayvalık'ta pazar kuruluyor. Pazarın kurulduğu sokaklar. Çeşit çeşit ara sokaklarda bir sürü kafe var aslında. Çok fazlasıyla böyle restore edilmiş değişik yerler var. Ama en ünlüsü ileride nostalji kafe olarak geçiyor ama Çamlı Kahve de diyenler var yanlış hatırlamıyorsam. Oraya gideceğiz. Çok güzel bir yer. Bir sürü bir yerler göreceğiz bugün.
Tamamdır. Şimdi
Bugün bol bol renkli kapılar göreceğiz.
tamam, o zaman bugün Ayvalık'ın ara sokaklarında kayboluyoruz.
Evet, Macaron'da kaybolacağız bugün.
Tamamdır. <laughs>
Acaba öbür tarafta mıydı? Hayrettin Paşa Camii diye.
Evet.
Bak burada odaklayabilirim bence. Bak çok güzel renkleri de var abi. Ben burada seni güzel çekerim gibime geliyor.
Tamam.
Gerçi ben de beyaz çok güzel çıkarım. Tamam. Önce
Şu anda biz e, Ayvalık Ayazması'nın önündeyiz. E, Ayazma kelimesi Yunanca hayazma kelimesinden geçmiş e, ve hayazma kelimesi Yunanca'da kutsal su anlamına geliyor. Türkçe'ye ayazma olarak geçmiş. Ayazma kelimesi serinlenilen yer ya da e, soğuk su anlamına geliyor. Aynı zamanda da Ortodoksların e, şifa bulmak için geldikleri bu kutsal suların olduğu yerlere de ayazma deniyor. Ayazmalar e, genellikle e, bir kilisenin yanında, bitişiğinde olmakla birlikte bazen ayrı bir yapı olarak da yapılabiliyorlar. E, bu ayazma e, ayrı bir yapı olarak, tek yapı olarak yapılan ayazmalardan nadir bir tanesi ve en önemli bir ayazma. E, bu ayazmanın ismi Panagia Paneromani ayazması diye geçiyor. Panagia kelimesi Meryem Ana anlamına geliyor. Paneromani de göklerden gelen anlamına geliyor. Ortodokslarda ayazmaları bir aziz ya da azizeye ithaf etme geleneği var ve bu aziz ya da azizenin e, bu kutsal su aracılığıyla insanlara şifa verdiğine inanılıyor. İnsanlar buraya, bu Ayvalık Ayazması'na zamanında e, çevre illerden, İstanbul'dan ve hatta Rumeli'den şifa bulmaya gelmişler. E, burası sadece Ortodoksların değil, aynı zamanda diğer dinlerden insanların da şifa bulmak için geldikleri uğrak bir nokta olmuş. E, burası bin sekiz yüz elli iki yılında on altı yaşında bir kızın gece rüyasında görmesiyle ilk kazılıyor ve birinci ayazma öyle bulunuyor. Burada iki tane ayazma var bu binanın içinde. İkinci ayazmada bin sekiz yüz doksan yılında bir tane Sakızlı bir kaptanın, e, yaptığı yatırımlarla, e, kazılmasıyla bulunuyor ve o şekilde son halini alıyor. E, daha sonra burası uzun yıllar, e, harabe olarak kaldıktan sonra, e, iki bin on altı yılında restorasyon çalışmaları başlıyor ve iki bin on sekiz yılında bu restorasyon çalışmaları bitip burası tekrar ziyarete açılıyor. Ayazmalarda genel olarak, e, sadece yüzünü değil günahlarını da yıka yazısı varmış bütün ayazmalarda, Ortodoks ayazmalarında. E, burada da o yazı var. Burası, e, uzun yıllar hastalara şifa vermiş önemli bir şifa alanı olarak şu anda ziyarete açık durumda.
Günaydın. Ee, biz dün Güner'le Ayvalık'ı yine sokak sokak gezdik. Sağ olsun oruçlu olmasına rağmen iki gün boyunca beni en güzel şekilde gezdirdi. Ee, şimdi bugün günlerden cuma, hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Ee, ben şimdi çarşıya iniyorum. Ee, laptopumu şarj edeceğim. Ee, bir şarj edecek bir yer bulmam lazım. Ee, şu an ben hafta sonunu Ayvalık'ta geçirmeye karar verdim. Çünkü yakınlarda e, çadırda hafta sonu sokağa çıkma yasağını çadırda geçirebileceğim uygun bir yer bilmiyorum bu civarda. E, çadır kurabileceğim yerler biliyorum ama e, oralar çok şehir içinde ve dolayısıyla ceza yeme ihtimalim var. E, burası biraz daha gözden ırak, daha e, sokağa çıkma yasağını geçirebileceğim daha uygun bir yer burası. E, o yüzden e, bu hafta sonunu Ayvalık'ta burada geçirmeye karar verdim. Şimdi çarşıya ineceğim, bir birkaç alışveriş yapacağım hafta sonu için. E, aynı zamanda laptopumu da şarj etmem lazım edit yapabilmek için. E, o şekilde planlarım bu şekilde. E, şimdi belki biraz vaktim olursa yürüyüş de yapabilirim laptop şarj oluncaya kadar ama hava da biraz kötü. Her an yağmur yağabilir. E, duruma göre hareket edeceğiz. Yağmur yağmadan çadıra dönmem lazım. E, hafta sonunda büyük ihtimalle kitap okuyarak geçireceğim. E, ben bir markette rica ettim. Bilgisayarımı oraya şarja taktım. Sağ olsunlar yardımcı oldular. E, şimdi de laptop şarj oluncaya kadar sahilde yürüyüş yapıyorum. Şöyle bir yere geldim. Burası şu an korona sebebiyle büyük ihtimalle şeyde tadilat gibi, yani çevre düzenlemesi yapılıyor burada. Ee, ama bittiğinde bence çok güzel bir yer olacak burası. Ee, burası böyle park arkadaşlar. Şu ilerisi de e, plaj. Orada güzel geniş bir plaj var. Orada da yazın denize girebilirsiniz. Şu anda hava soğuk olduğu için kimse denize girmiyor. Zaten tesisler de komple kapalı yani. E, duş alacak falan öyle bir yer de yok. Beach club'lar falan hepsi zaten kapalı. Hem korona de sebebiyle hem Ramazan'dan dolayı hava da soğuk. E, ama yazın burası harika bir plaj olacak bence.
Ben e, hem bilgisayarı hem de powerbank'i şarj ettim çarşıda. E, hafta sonu için alışverişimi de yaptım. Geldim hamamı kurdum. E, şu anda hafta sonu sokağa çıkma yasağı için hazırım. E, şöyle böyle bu manzaraya doğru sallanıyorum. Ee, şimdi e, benim bir problemim vardı. E, ben normalde yaz aylarında yoldayken e, genelde denize giriyorum. Sonrasında oradaki plajlardaki e, duşlarda yıkanıp o şekilde temizleniyorum. Veyahut da e, böyle bir birkaç günde bir kalacak yer bulup e, Couchsurfing aracılığıyla veya Couchsurfing işlevi gören Facebook sayfaları aracılığıyla kalacak yerler bulup e, oralarda duş alıyordum. E, ama e, şu anda havalar bir türlü ısınmadığı için denize giremedim. Couchsurfing'den ve Facebook'tan da kalacak yer bulamıyorum çünkü korona var. Ee, insanlar tereddüt ediyorlar artık evlerine, evlerinde insanları ağırlamaktan. Ee, ben de e, iki sene önce falan şöyle bir kamp duşu almıştım kendime. Yani işe yarar mı yaramaz mı bilmiyordum ama hani öyle almıştım yani, duruyordu köşede. Şu an inanılmaz işime yaradı. Ben şimdi e, bunu kullanacağım. Bununla duş alacağım. Bu şöyle, bu solar e, duşu e, yirmi litre su alıyor içerisine. E, bunu böyle e, içine suyla doldurup güneş gören bir yere astığınız zaman burada mesela bir saat beklediğinde yirmi yedi derece sıcaklığa ulaşıyormuş. Yani yirmi bir derece güneşli bir günde, yirmi bir derece sıcaklıktaki güneşli bir günde bir saat boyunca güneşin karşısında beklediği zaman yirmi yedi derece sıcaklığa ulaşıyormuş. üç saat beklediği zaman kırk bir derece sıcaklığa ulaşıyormuş içindeki su. Ee, bu şekilde kullanabiliyorsunuz bunu. Şöyle bir hortumu var. Bununla şuradan açılıp kapanabiliyor suyu. Şuraya bastığınız zaman açılıyor. Şöyle bastığınız zaman kapanıyor. O şekilde. Bunu da anlatayım dedim. Böyle işe şu anda benim, bana inanılmaz işime yaradı. Belki sizin de işinize yarar ileride. Böyle bir şey düşünüyorsanız öyle bilgisini vereyim dedim. Bunu aynı zamanda e, içi boşken katlayıp ufacık bir hale getirebiliyorsunuz. Çantada da hiç yer kaplamıyor. O yönden de harika bir ekipman. Ben açıkçası ilk aldığımda çok bunu kullanabileceğimi düşünmüyordum ama yine de bulunsun diye aldım. Yani şu an hayat kurtardı yani, öyle söyleyeyim. Tavsiye ederim. Günaydın. Bugün karantinanın ilk günü, hafta sonu sokağa çıkma yasağının. Cumartesi bugün. Ee, ben saat şu an dokuzu geçiyor. Ben sekiz gibi falan uyandım. Ee, hafiften bir yağmur yağmış sanırım. Etraf birazcık bir nemli. Ee, havada bulutlu biraz. Öyle. Ee, kuşların sesini duyuyor musunuz bak?
Çok güzel ya, işte böyle bu sesle uyanıyorum ben. Ee, işte bugünkü planım daha önce söylediğim gibi şöyle hamakta yatıp bütün gün kitap okumak. Bu şekilde. Selamlar. Ee, bugün pazar. Sokağa çıkma yasağı devam ediyor. O yüzden ben hala buradayım. Ee, sabah, bugün sabah ilk videomu paylaştım YouTube'da. Ee, sabahtan beri onunla ilgili şeyleri takip ediyorum. Ee, aynı zamanda ben size geçen gün e, şu kamp duşunu tanıtmıştım. Ee, az önce duş aldım bununla. Ya bu şu an en sevdiğim kamp ekipmanım olabilir. Harika bir şey. Şöyle anlatayım. Hava böyle biraz bulutlu, güneşli değil yani. Çok da sıcak değildi sabah. Ona rağmen beni üşütmedi diyeyim. Sıcak değildi su ama beni üşütmedi. İyiydi yani. Ee, bir de içindeki yirmi litre su gayet yeterli. Hatta arttı. Ben bunu şu an çeşme gibi de kullanıyorum burada. Elimi falan yıkayacağım zaman gelip burada yıkıyorum kalan suyla. Ee, onun haricinde ben hamakta sallanmaya, kitap okumaya devam ediyorum. Yarın yola çıkacağım. Kuşadası'na gideceğim. Orada arkadaşım var, Taylan. Ee, onunla buluşacağız. Ee, Likya yoluna geçeceğim oradan da. Taylan da benimle gelebilir. Şu an net değil. Ee, ama büyük ihtimalle gelecek gibi duruyor. Şu an gelişmeler böyle. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı olduğu için buradan fazla hareket edemediğim için bir içerik de çıkmıyor. Ee, o yüzden ben de boş şeylerle videoları pek doldurmak istemiyorum. Ee, biraz hani içeriği dolu olsun, sürükleyici olsun istiyorum. E, o yüzden bu videoyu burada kapatacağım. E, beğendiyseniz beğenmeyi, e, içeriklerimi hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bu şekilde buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.